Neyin şerefine içiyoruz abi?
Spor Toto oynadığına göre istersen Fenerbahçe'nin yarın atacağı ilk golün şerefine içelim ha.
Helal olsun be abi, içelim. İlk golün şerefine.
Sen ne iş yaparsın Ömer?
Ben mi? <laughs> Ben turistim abi.
Turist mi?
Ya, turist Ömer derler, anladın mı? Gezerim ama boş gezerim. Ha Ali abi be, sen ne iş yaparsın?
Bir nakliyat şirketinde çalışıyordum. Ama patron kapıyı dışarıdan kapamamı söyledi. <laughs> Yani sepetledi.
Peki neden be Ali abi?
Nedeni var mı? 4 tane fıstık gibi sekreter kız vardı. Dördünü de idare etmeye kalkınca işin suyu çıktı.
Şerefine içelim.
İçelim.
Şerefine içelim.
İçelim. Tamam arkadaşım, ikinci golün şerefine.
Δεν είμαι βράχος, ούτε βουνό, να μην δακρύζω και να μην πονώ, αφού μου είπανε για σένα.
Ali abi be. Peki bu dalganın içinde daha neşeli bir şey yok mu yani?
Biz kendi dalgamıza bakalım.
Hadi siz de kendi dalganıza bakın be. Hadi lan.
Boş ver yahu, Fenerbahçe üçüncü golünü de atmayacak mı da arkadaşım ha?
Ayıp ettin abi, milyonluk forvet diyorum, bütün golleri yengen.
Αναρωτιέμαι.